Semih ve kardeşi Hafsa kendilerini çok şanslı hissediyorlardı. Çevrelerinde sonbaharın tadını çıkarabilecekleri o kadar çok ağaç vardı ki. Aslında en sevdikleri mevsim kıştı. Bembeyaz yağan karların altında olmak tıpkı bir masalda yaşamak gibiydi. Kışı sabırsızlıkla beklerken sonbaharda anneleriyle birlikte eğlendiler. Ormanda gezintiler yaptılar. Renkli kanatları olan kelebekler gibi havada süzülen yaprakları topladılar. Yapraklar rüzgarda uçuşurken çocuklar da onları yakalamak için koşuştular. Sanki yapraklarla değil de kuşlarla yarışıyorlardı. Son gezintilerinde öyle çok güldüler, öyle çok eğlendiler ki minik Hafsa'nın kahkahaları hıçkırıklara dönüştü. Annesi Hafsa'ya, "Çevrende gördüğün yaprakların renklerini hızlı hızlı sayarsan hıçkırığın geçebilir," deyince küçük kız bağıra bağıra saymaya başladı. Mor, kırmızı, sarı, kapalı sarı, açık mor, çok yeşil, az kırmızı. Semih gülerek, "O kırmızı değil, turuncu," diye düzeltti kardeşini ve ekledi. "Hıçkırığın geçti. Hadi gel yerdeki yaprakları kucağımıza toplayıp toplayıp havaya atalım. Altında dururuz. Yaprak yağmuru gibi. Bu fikir Hafsa'nın da çok hoşuna gitmişti. Giysilerinin ucundan tutup içine bir sürü yaprak doldurdular. Ve bütün gün böyle geçti. Kollarını kocaman açarak kendilerini rüzgara bırakarak uçmayı hayal ettiler. Tohum topladılar. Boy boy kozalaklar buldular. Toprağın üstüne çıkan solucanlara gülümsediler. Ağaçlarının üstünde gezen sincaplara el salladılar. Gökyüzündeki kargaların ne kadar da güzel olduğunu düşündüler. Yere uzanıp bulutların nasıl hızlı hızlı yol aldıklarına baktılar. Ne kadar da aceleleri vardı bulutların. İki kardeş o gün yanlarında götürdükleri sepetlerine bir dünya hazine sığdırdılar. Yaprakların ve kozalakların arasında çok değerli anıları gizliydi. Birbirlerine bütün bu hazineleri saklama sözü verdiler. Bu bir kardeş sözüydü. Hafsa ve Semih kendilerine bu güzel günü yaşatan, sonbaharı hediye eden ve sepetlerine doldurdukları rengarenk yaprakları gönderen Allah'a çok teşekkür ettiler. Günler böylece akıp gitti. Kış mevsimi yavaş yavaş kendini göstermeye başlamıştı. Artık rüzgar eserken camlardan titreme sesi geliyor, gökyüzü uğulduyor, yağmur bahçedeki ağaçlara daha hızlı çarpıyordu. Hava artık çok soğuktu. Anneleri dışarıya çıkarken eldiven ve bere takmalarını istiyordu. Semih ve Hafsa soğuk kış rüzgarını yanaklarında hissetmeye, bulutlara bakmaya, yağmurda ıslanmaya bayılıyorlardı. Bunların hepsi çok güzeldi. Ama karın altında dans etmeyi de çok özlemişlerdi. Kış kar demekti. O da bir türlü gelmiyordu. İki kardeş gece uyumadan önce son bir defa bahçeyi kontrol ediyordu. Sabah uyandıklarında ilk işleri yine cama koşmaktı. Her seferinde yine aynı manzara vardı.
Kar yoktu. Semih söylenmeye başlamıştı artık. Ne kadar şanssızız. Bütün karlar annemle babam çocukken yağmış. O zaman yağıp da yerde biriken kar insanların bile boyunu geçermiş. Ama biz çocuk olduk, kar bitti. Çok şanssızım, çok. Her gece yaptığı gibi o gece de dışarıyı uzun uzun seyretti Semih. Yatağına girip yorganı boğazına kadar çekerek dua etmeye başladı. Allah'ım lütfen bize kar gönder. Lütfen, lütfen, lütfen Allah'ım. Hafsa da çok istiyor. O da çok mutlu olur. Annem babam da çok sevinir. Lütfen Allah'ım, amin. Hava soğumaya devam etti. Daha da soğudu, daha da soğudu. Gökyüzü gri, daha gri ve en gri oldu. Ve bir sabah Semih yatağından hızlıca fırladı. Dinozorlu pijamaları üstünde, yünlü battaniyesi ve pandası elinde cama doğru gitti. Hafsa! Diye seslendi. Hafsa koş, gelmiş. İkisinin de elleri camda, gördüklerine inanamıyorlardı. Şu çam ağaçlarının dallarına bak, dedi Hafsa. Sen esas zeytinin kulübesine bak, kitaplardaki gibi, diye cevapladı Semih. Asıl sen şu dağların tepesine bak. Bak, üstüne bulutlar konmuş, dedi Hafsa hayretle. Bir an önce dışarı çıkmaları lazımdı. Merdivenleri koşarak inip, "Anne, baba, uyanın, çok güzel bir şey oldu," diye bağırmaya başladılar. Anne ve babaları uyanmış, odalarının kapısındaydılar. Belki de henüz camdan dışarıya bakmamışlardı. Semih ve Hafsa heyecanla onların ellerinden tutup pencereye doğru sürüklediler. Hafsa hızla perdeyi çekip "Ta ta ta tam" dedi sevinçle. "Allah'ım çok güzel," dedi baba. "Çok şükür, nasıl da güzel yağıyor, lapa lapa," dedi anne. "İnci gibi baksanıza," diye hayran hayran bahçeye bakmaya devam etti baba. "Işıklar serilmiş gibi yerlere, ne kadar da güzel parlıyor," diye cevapladı anne. Semih ve Hafsa'nın içi kıpır kıpırdı. Hemencecik dışarıya çıkıp kendilerini bekleyen karla oynamak için can atıyorlardı. "Ama önce kahvaltı," dedi anneleri. "Kar krepi yapalım," dedi baba. Hep birlikte mutfağa girip krep yapmaya başladılar. Anne malzeme şefiydi. Çocuklar çırpıcı, baba pişirici. Akılları fikirleri dışarıda onları bekleyen karda olan Semih'le Hafsa, babalarının havaya atarak pişirdiği krepleri hızlı hızlı yemeye çalışıyor, tırtıklayıp hızlı hızlı ağızlarına atıyorlardı. Kar taneleri birbirlerine değmeden yere düşmek için nasıl yarışıyorsa, krepler de midenize inmek için öyle yarışıyor çocuklar. Ne kadar da çabuk yutuyorsunuz, diyerek güldü babaları. Nasıl yani? Kar taneleri niye birbirlerine değmiyor ki? Ben aslında kar nasıl oluşur onu çok merak ediyorum, dedi Semih. Hepsi bize hediye edilen su sayesinde. Sular denizlerden, ırmaklardan, hatta yere dökülen bir bardak sudan, toprağın içinden güneş sayesinde usul usul buharlaşır.
Sonra bulutların içinde toplanır. Hava daha ılıkken yağmur, yeterince soğuyunca da kar olur. Ve sonra üzerimize doğru yavaşça, bizi incitmeden inerler. Düşerken hızlanmazlar ki biz yaralanmayalım. Birbirlerine dokunmazlar ki birleşip de biz altlarında kalmayalım. Allah bizi ne çok seviyor, ne çok düşünüyor. Ne kadar güzel görünüyor değil mi çocuklar? Hafsa ile Semih bu duyduklarıyla kara daha da hayran olmuşlardı. Artık daha da sabırsızlardı. Sonunda dışarı çıkma vakti gelmişti. Hafsa ve Semih kalın paltolarını giydiler. Anneannelerinin kendileri için ördüğü yün atkılarını boyunlarına doladılar. Berelerini kafalarına takıp eldivenleri de ellerine geçirdikten sonra artık hazırdılar. Anneleri daha ne olduğunu anlamadan ikisi de çoktan dışarıdaydı. Herkes kendi kızağını çekerek evlerinin ilerisindeki tepeye çıkardılar. Dördü birden kızaklarına oturup yan yana sıralandılar. Üçten geriye sayıp ayaklarını yerden kaldırdıklarında tepeden aşağıya doğru hızla kaymaya başladılar. İşte buydu en sevdikleri şey. En sevdikleri mevsim buradaydı. Kar gelmişti, kızaklar uçuyordu, hepsi gülüyordu. Kış ne kadar da güzeldi. Saatlerce bir tepeye bir aşağıya gidip geldiler. Ofluya pufluya tırmanıp çığlıklar atarak uçar gibi kaydılar. Sokak çocuk sesleriyle çınlıyordu. Artık akşam oluyordu. Eve girme saatinin yaklaştığını biliyorlardı. Karın üstünde yürümek, ayaklarının altından gelen sesi dinlemek, izlerine bakmak çok güzeldi. Karın üstünde başka izler de vardı. Acaba bir kurdun ayak izleri miydi bunlar? Hayır hayır, bunun için çok küçüklerdi. Belki de minik bir fareydi bu. Ya da bir kirpi. Belki de bir sincaptır, dedi Hafsa. Sincap ayakları da daha büyüktür, diye yanıtladı Semih. Baksana, izler şurada bitiyor, dedi Hafsa heyecanla. İki kardeş izlerin bittiği yere doğru koştu. Semih ve Hafsa kocaman iğneli çamın dibine kadar geldiler. Ağacın altına iyice eğildiler. O da ne? Bu bir sığırcık kuşuydu. Korkudan, açlıktan ve soğuktan tir tir titriyordu zavallı. İki kardeş endişeyle birbirlerine baktı. Kış çok güzel, çok eğlenceliydi. Ama ya soğukta kalanlar? İkisi de omuzlarında babalarının elini hissedip kafalarını kaldırınca anne babalarıyla göz göze geldiler. Onlar konuşmaya başlamadan babaları ne demek istediklerini anlamıştı. Yavru sığırcık olduğu yerde çırpınıyor ama yerinden bir türlü kalkamıyordu. Belli ki kanatları ve ayakları soğuktan buz tutmuştu. Babaları yavru sığırcığı hemen yerden alıp kalın ve yünlü ceketinin fermuarını açtı ve zavallı kuşu sarıp sarmaladı. Hemen eve döndüler. Hafsa koşup küçük bir oyuncak kutusu getirdi. Anneleri oyuncak kutusunun içine Hafsa ve Semih'in bebeklerinden kalma yumuşacık mendiller yerleştirirken "Acaba bir sığırcık ne yiyebilir?" diye sordu. "Ekmek içini sütle ıslatalım. Bence bunu yiyebilir," diye cevapladı Semih. "Siz ne kadar merhametli çocuklarsınız," dedi anneleri. Sığırcığın önüne küçük bir kavanoz kapağında yemeğini bıraktılar. Ama o da ne? Zavallıcığın ağzı toprakla doluydu. Semih ve Hafsa çok üzüldüler. Annesi bir cımbız getirip kuşun ağzındaki bütün toprakları temizledi. Ya iyileşmezse Diye fısıldadı Semih. Babası oğluna bakıp Allah'ın izniyle iyileşecek. Bütün toprakları temizledik. Bir yerinde kan da yok, kanadı da kırık değil, dedi. İki kardeş uyuyana kadar kuşun başından ayrılmadı. Suyunu içebilir mi? Yemeğini yer mi? Yeniden kanat çırpar mı? Ailesini bulabilir mi? Ertesi sabah uyandıklarında sığırcık mutlu mutlu ötüyor, yemeğini yiyip suyunu içiyordu. Öğlene doğru sığırcık aniden havalandı. Kanat çırpıyor, tavana kadar gelip yeniden aşağıya iniyor, cama doğru gidiyordu. Bizimkinin yuvasına gitme vakti geldi, dedi babaları. Ama baba aç kalır. Ama donar. Ama bizi özler. Ama gitmesin. Ama yine düşer, yemek bulamaz, susuz kalır. Bu amalar bitmiyordu. Çocuklar ama demekten yorulunca babaları çocuklara herkesin bir yuvası olduğunu anlattı. Onların da evi ağaçlardı. Gerçek dallar. Ama çocukların da haklı olduğu şeyler vardı. Havalar çok soğuktu. Kuşlar belki de zor durumdaydı. Öyle bir şey yapalım ki kuşlar yuvasında olsun. Ama biz de onlara destek olalım. Ne yapabiliriz? Diye sordu çocuklarına. Kuş evleri yapalım baba, diye heyecanla yerinden fırladı Semih. İçine yemek ve su koyarız, dedi Hafsa. Bu harika bir fikir, diye ellerini çırptı anneleri. Hadi bakalım o zaman başlayalım inşaatımıza, deyip malzeme çantasının durduğu dolaba doğru yürüdü babaları. Salon birden atölye olmuştu. Yemek masası marangoz tezgahına, baba ustaya, anne kalfaya, çocuklar da tasarım şefine dönmüştü. Babaları aldı eline çekici, Semih tuttu çiviyi, Hafsa getirdi tahta parçalarını ve başladılar kuş evlerinin yapımına. Ailece yardımlaşarak el birliğiyle çok güzel kuş evleri yaptılar. Akşama kadar çalıştılar. Hava kararmadan bunları ağaçlara yerleştirmeli, içlerine yem koymalıydılar. Dışarıya çıkıp tam dokuz ağaca kuş evi astılar. Yemekleri, suları da içindeydi. Artık huzurla evlerine girip yemeklerini yiyebilir, sıcak yataklarında uyuyabilirlerdi. Sofrada bütün bu yaşadıklarını, kuşları, doğayı konuşurken Semih, "Baba, sen çok iyi bir babasın. Anne, sen çok iyi bir annesin. Kuşları umursadığınız için teşekkür ederim," dedi. Gözleri dolu doluydu. "Biz bunu çok iyi birinden öğrendik çünkü," dedi babası. "Kimden?" diye heyecanla sordu Hafsa. "Peygamber Efendimiz'den mi yoksa?" diye merakla devam etti anneleri. "Evet, peygamberimizden. Size Mekke'de yaşayan küçük Zeyd'in hikayesini anlatalım. Zeyd beş yaşlarında küçük bir sahabeymiş. Çok ama çok sevdiği, yanından ayırmadığı, arkadaşlarıyla oynarken bile beraberinde götürdüğü kırmızı gagalı küçük bir serçe kuşu varmış. Zeyd kuşunun adını Umeyr koymuş.
Onun kuşunu yanından hiç ayırmadığını, sürekli beraber olduklarını gören Hazreti Peygamber Zeyd'i her gördüğünde Umeyr'in babası diye seslenir, serçe kuşunla aran nasıl Zeyd diye onunla şakalaşırmış. Zeyd, Peygamberimiz kendisine Ebu Umeyr yani Umeyr'in babası diye hitap etmesinden dolayı çok memnun olurmuş. Günlerden bir gün kuş ölüvermiş. Zeyd kuşunun ölümüne öyle üzülmüş, öyle üzülmüş ki bu üzüntüsü günlerce devam etmiş. Canı artık hiçbir şey yapmak istemiyormuş. Ve bir gün nur yüzlü Peygamber Efendimiz Zeyd'in evine gelivermiş. Onu teselli etmek ve biraz olsun neşelendirmek için Zeyd'in saçlarını okşayıp yanağını öpmüş. Zeyd'i teselli etmiş. Onu güldürmeye çalışmış. İşte çocuklarım kuşlar için üzüldüğünde ne yapmam gerektiğini böyle öğrendim. Ne güzel bir öğretmenimiz var değil mi? Ne kadar şanslıyız. İki kardeş gece yattıklarında Zeyd'in üzüntüsünü kalplerinde hissediyorlardı. Hazreti Peygamberimizin yaptığı ne kadar da güzeldi. Anne ve babaların onu örnek almaları ne kadar da değerliydi. Semih ve Hafsa ertesi sabah güneşli pırıl pırıl yeni bir güne uyandı. İkisi de heyecanla pencereye koştular. Ağaç dallarına astıkları kuş evlerini aradı gözleri. Ne çok kuş vardı. Evlerin minicik kapılarında girip çıkıyor, birbirinden farklı seslerle ötüyorlardı. Sonunda minik dostları gelmişti. Semih ve Hafsa odanın içinde coşkuyla zıplıyordu. Kuşlardan birinin adını Umeyr koyalım, dedi Hafsa birden. Olur, diye sevinçle karşılık verdi Semih. Kış çok güzeldi. Kar çok güzeldi. Kuşların arkadaşı olmak çok güzeldi.